Gezdostum'dan herkese merhaba, sevgiler, saygılar, gününüz aydın, gönlünüz hoş, neşeniz bol olsun. Güzelliklere dair ne varsa tüm güzellikler sizin de olsun. Kıymetli izleyiciler, bu hafta Karadeniz'deyiz ve Karadeniz güzelliklerini göreceğiz. Sümela Manastırı'ndan başlıyoruz. Bir görüyorsunuz, bir taraftan yağmur yağıyor, bir taraftan sis bulutların içerisindeyiz. Bu güzellikleri beraber gezelim, görelim. Haydi iyi seyirler. Kıymetli izleyiciler, görüyorsunuz sis bulutları başladı. Zigana Geçidi civarındayız. 2032 metrede Zigana Geçidi ve Zigana Geçidi Kuzey Anadolu dağlarında Gümüşhane il sınırları içerisinde Gümüşhane'yi Trabzon'a bağlayan yol üzerinde. Rakımı dediğim gibi 2032 metre. Zigana Geçidi Doğu Karadeniz coğrafi yapısı ile Orta Anadolu yaylaları arasında geçiş noktasında bulunuyor. Geçtiğimiz yerde Orta Anadolu tarafında Harşit Vadisi yer alıyor. Zigana Geçidi'nde kışın sürekli kar olur, karla kaplı olur ve yılın 5 ayı normalde karla kaplıdır. Zigana Geçidi Gümüşhane'ye 60 kilometre, Trabzon'a ise 120 kilometre civarında yer alır.
Çok eskiden burada Zigana geçidinde atlarla, katırlarla, develerle kervan gidermiş. Kervanlar giderken de kardan ayakları kaydığı zaman aşağı düşme ihtimali çok olurmuş ve birçok kervanda atlar, develer ve katırlar aşağıya düşermiş üzerindeki yüklerle beraber. Daha sonra tabii ki burası yapılıyor, tünel yapılıyor. O geçilen yer biraz daha yukarıda kalıyor. Günümüzde tünelin olduğu yerden geçiliyor. Fakat burada yine en az 5 ay kar kalkmıyor. Fakat karayolları ekibi, kar ekibi burayı temizliyor sürekli ve yolu açıyorlar. Serbestçe geçiş oluyor yani. Yeni temeli atılan tünel 2017'de başlandı yapımına ve gidişli gelişli, yani iki tünelden oluşuyor. Bu projeyle Gümüşhane'nin Torul ilçesine bağlı Köstere Köyü mevkisiyle Trabzon'un Maçka ilçesine bağlı Başarlar Köyü arasında her biri 14,5 kilometre ve toplamda 29 kilometre uzunluğunda çift tünel inşa edilmektedir. Yeni Zigana Tüneli tamamlandığında dünyanın ikinci, Avrupa'nın ise en uzun çift tüplü karayolu tüneli olacak. Dünyanın en büyük karayolu tüneli ise 18.2 kilometre uzunluğunda Çin'de bulunan Zhongnanshan adlı çift tüplü tünel olduğu biliniyor şu ana kadar. Kıymetli izleyiciler, bu arada Trabzon'a geldik ve şu anda Sümela Manastırı'na çıkıyoruz. Bir taraftan yağmur yağıyor, bir taraftan sis bulutları ve merdivenlerden yavaş yavaş çıkıyoruz. Kıymetli izleyiciler, evet Sümela Manastırı'na geldik ama bu Sümela Manastırı nerededir ondan bahsedelim. Sümela Manastırı Trabzon'un Maçka ilçesindeki Altındere Vadisi sınırları içerisinde yer almaktadır. Altındere Vadisi'nde bulunan Meryem Ana Deresi'nin batı yamaçlarında yer alan Kara Tepesi'nin üzerinde ve deniz seviyesinden 1150 metre yükseklikte konumlanmış olan Rum Ortodoks Manastır ve Kilise kompleksidir.
Gördüğünüz gibi Sümela Manastırı'na merdivenlerle yavaş yavaş çıkıyoruz. Bir taraftan yağmur yağıyor, bir taraftan da her yer sis bulutlarıyla kaplanmış durumda. Zaten burası Karadeniz bölgesi hep öyle zaten. Dört mevsim yağış alan bir bölge ve sürekli sis bulutlarıyla kaplı. Sis bulutlarının içerisinde biz de yavaş yavaş çıkıyoruz bakalım yukarıya doğru. Doğayı severseniz eğer her mevsim güzel gelir insana. Ve gerçekten de her mevsim güzel. Ben her mevsimi seviyorum. Yazı da seviyorum, kışı da, ilkbaharı da, sonbaharı da. Çünkü her mevsimin kendisine göre bir güzelliği var. Ve de her mevsimin kendisine göre güzelliği var. Her mevsim gerçekten çok güzel. Evet, yağmura rağmen yol üzerinde merdivenleri çıkarken kemençe çalanları gördük. Tabi buranın olmazsa olmazı kemençe. Baktığımız her yer yemyeşil, yani yemyeşil bir doğanın içerisinde gidiyoruz sis bulutların arasında. Kendinizi adeta bir masal dünyasının içerisinde yaşıyor zannediyorsunuz. Yani öyle bir hisse kapılıyorsunuz. Çünkü bakıyorsunuz, sis bulutların içerisinde ilerliyorsunuz. Doğayla baş başasınız ve karşımıza çıktı işte Sümela Manastırı. Kilisenin milattan sonra 365 ila 395 tarihleri arasında inşa edildiği sanılmaktadır.
Anadolu'da sıkça rastlanan Kapadokya kiliseleri tarzında yapılmıştır. Kilisenin ilk kuruluşu ile manastır haline dönüşümü arasında 1000 yıllık dönem hakkında fazla bir şey bilinmemektedir. Atinalı Barnabas ile Sophronios adlı iki keşiş aynı rüyayı görmüşler. Rüyalarında İsa'nın öğrencilerinden Aziz Luka'nın yaptığı 3 Panagia ikonundan Meryem'in bebek İsa'yı kollarında tuttuğu ikonun bulunduğu yer olarak Sümela'nın yerini görmüşler. Bunun üzerine birbirlerinden habersiz olarak deniz yoluyla Trabzon'a gelmiş ve orada karşılaşıp gördükleri rüyaları birbirlerine anlatmışlar ve ilk kilisenin temelini böylece atmışlardır. Bununla birlikte manastırdaki fresklerde sıkça yer alıp özel bir önem verilen Trabzon İmparatoru 3. Alexios'un manastırın gerçek kurucusu olduğu sanılmaktadır. 1349-1390. Kıymetli izleyiciler, Sümela Manastırı'nı gezdikçe gerçekten hayretler içerisinde kalıyorsunuz. Bir tarafı dağ, dağa dayanmış, bir tarafı vadi. Yani dağın, vadinin yamacında bir yerde gerçekten mükemmel bir yere yapılmış. O tarihlerde makine yok, araç yok, gereç yok. Nasıl yapılmış bir düşünün yani. Tabii ki el emeğiyle, insan gücüyle. 14. yüzyılda Türkmen akınlarına maruz kalan kentin savunmasında ileri karakol görevi üstlenen manastırın statüsünde Osmanlı fethinden sonra da bir değişiklik olmamıştır. Yavuz Sultan Selim'in Trabzon'daki şehzadeliği sırasında buraya iki büyük şamdan hediye ettiği bilinmektedir. Osmanlı döneminde birçok padişahın manastırla ilgili fermanları bulunmaktadır.
Osmanlı döneminde manastıra sağlanan imtiyazlar, Trabzon ve Gümüşhane bölgesinin İslamlaşması sırasında özellikle Maçka ve Kuzey Gümüşhane'de Hristiyan ve gizli Hristiyan köyleriyle çevrili bir alan oluşturmuştur. 18 Nisan 1916'dan 24 Şubat 1918'e kadar süren Rus işgali sırasında Maçka civarındaki diğer manastırlar gibi bağımsız bir Pontus devleti kurmak isteyen Rum milislerin karargahı olmuştur. Nüfus mübadelesiyle bölgedeki Hristiyanların Yunanistan'a gönderilmesinin ardından önemini yitirerek Kültür Bakanlığı tarafından yakın zamanda onarılana dek kaderine terk edilmiştir. Yunanistan'a mübadeleyle göçen Karadenizli Rumlar Veria kentinde Sümela adını verdikleri yeni bir kilise inşa etmişlerdir. Her yıl Ağustos ayında tıpkı geçmişte Trabzon Sümela'da yaptıkları gibi yeni manastırın çevresinde de geniş katılımlı şenlikler düzenlemektedirler. 2010 yılında Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin izniyle Hristiyanlarca Meryem Ana'nın göğe yükseliş günü olarak kabul edilen ve kutsal sayılan 15 Ağustos günü 88 yıl aradan sonra ilk ayin düzenlenmiş ve ayini İstanbul Rum Ortodoks Patrikhanesi yönetmiştir. Kıymetli izleyiciler, gördüğünüz gibi resimler o çağlardan günümüze kadar sapasağlam gelmiş durumda. Ne boyası kullanırlar bilemiyoruz fakat boyalar hala canlı duruyor.
Kilisenin içerisinde nereye bakarsanız bakın her yer fresklerle kaplı. Kilise içerisinde Meryem figürleri Gürcülerin kullandıkları Gürcü Madonna şeklinde resmedilmiştir. Asıl kilisenin apsis kısmında güney duvarında yukarıda Meryem'in doğuşu ve mabede sunuluşu, tebliğ, İsa'nın doğuşu, mabede sunuluşu ve hayatı, altta İncil'den resimler bulunuyor. Güney kapısında Meryem'in ölümü ve havariler var. Kilisenin doğuya bakan yukarı kısmında ikinci sırada Genesis, Adem'in yaratılışı, Havva'nın yaratılışı, Tanrı'nın tembihi, isyan yani Adem ile Havva'nın yasak meyve yemeleri, cennetten kovulmaları, üçüncü sırada dirilme, Thomas'ın şüphesi, kabirde bir melek, Nikaia Konsili. Apsis kısmının dışında ise yukarıda Mikail, Cebrail bulunmaktadır. Kıymetli izleyiciler, Sümela Manastırı halk arasında Meryem Ana Manastırı diye de anılmaktadır. Vadiden yaklaşık 300 metre yükseklikte bulunan yapı bu konumuyla manastırların şehir dışında, ormanlarda, mağara ve su kenarlarında kurulma geleneğini sürdürmüştür. Kıymetli izleyiciler, Sümela Manastırı'nın başlıca bölümlerini sayacak olursak, Anakaya Kilisesi, birkaç şapel, mutfak, öğrenci odaları, misafirhane, kütüphane ile kutsal ayazmadır.
Bu yapılar topluluğu oldukça geniş bir alan üzerine inşa edilmiştir. Manastırın girişinde su getirildiği anlaşılan büyük su kemerleri yamaca yaslanmış durumdadır. Çok gözlü olan bu kemerlerin bugün büyük bir bölümü yıkılmıştır. Sümela Manastırı'nda avlunun etrafındaki binalarda, odalardaki dolapları, hücreleri, ocakları ile Türk sanatının etkileri de görülmektedir. Kıymetli izleyiciler, beni YouTube'un yanında Facebook ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Facebook adresim Mehmet Özdemir. Instagram adresim Gezdostum_Mehmet Özdemir. Kıymetli izleyiciler, bu haftada Sümela Manastırı'nı gezdik, dolaştık ve bir bölümün daha sonuna geldik. Böyle bölümlerin, videoların devamı için beğenmeyi ve eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kıymetli izleyiciler, bu gördüğümüz akarsu Trabzon'un Maçka ilçesi sınırları içerisinde bulunan Sümela Manastırı'nın bulunduğu Altındere Vadisi'nin içerisinden akan Meryem Ana Deresi. Sümela Manastırı'na gezmeye geldiğinizde bu akarsuyu mutlaka göreceksiniz zaten. Dolmuşların, araçlarınızın, otobüslerin durduğu yerin hemen yanında çay bahçesi de var. Oturup çayınızı kahvenizi de içebilirsiniz. Hem çıkarken hem inerken bu dereyi mutlaka göreceksiniz yani. Muhteşem bir manzara içerisinde kuş sesleriyle dolu ve hele de yağmur yağıyorsa bir taraftan da yağmurun sesleri. Sis bulutları zaten hiç eksik olmaz. Hepinize iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.